Arkadaşlar, yani merhaba arkadaşlar. Yine bir videodayız. Bu videomuzun adı
Pengu ile bir gün, yani benle bir gün arkadaşlar.
Evet. Aa, sabah olmuş, hadi gel.
Aa, evet. Zaten benim bir sürü isteğim vardı. Hemen onları yapalım. Ama ilk önce bir uyuyalım.
Hemen uyumaya çok
Uyandım, uyandım. Bugün ne kadar güzel bir gün değil mi arkadaşlar? Siz bugünü nasıl buluyorsunuz? Neler yaşadınız? Lütfen yorumlarda yazın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi nereye gidelim? Bir su içelim. Ben çok susadım yani. Değil mi arkadaşlar? Siz susadınız mı?
Ben de soğuk susadım ya. Sen deyince aa bak şurada bir dükkan var. Hadi oraya gidelim. Oh, motor kullanmak da ne zormuş.
Ya evet gerçekten ama harbiden çok zor.
Tamam. Sen daha bu lafları nereden öğreniyorsun?
Ya beni okula gönderiyorsunuz ya, ben orada özel ders alıyorum.
Dur, hangi içecek? Su mu kola mı? Su mu kola mı?
Ben kola içemem. Ben su veya evet su içeyim. Su. Zaten su istiyorum canım.
Tamam, iç bakalım. Zaten adı üstünde bu su, bu su karıştırdım ben. Neyse devam. Neyse devam ediyoruz.
Evet hadi devam edelim.
Evet devam ediyoruz.
Oyun parkına gidelim.
Aa, sen hafızamı okudun.
Evet. Bu arada arkadaşlar şunu söylemeden etmeyeceğim. Bugün bütün benim istediklerimi yapılacak. Hepsi benim istediğim olacak. Yani bugün benim istediklerimi yapma günü. O yüzden Penguenim Pengu ile bir gün videosunu lütfen izlemeyi unutmayın. Bakayım bir penguen neler istiyormuş. Onu da öğrenebilirsiniz. Aa, D'ye düştük. Aa, D'ye düştük. Neyse ya. Hadi ben biraz kaymak istiyorum. Beni bir bırakabilir misin kucağından?
Tamam.
Hadi devam edelim. Evet. Şimdi oyun parkına gidelim. Ben oyun parkına gitmek istiyorum.
Geldik bile.
Ah mükemmel. Woohoo! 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 Yay, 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 yay. Siz arkadaşlar tramboline binmeyi seviyor musunuz? Seviyorsanız yorumlarda belirtir misiniz?
Sizleri seviyoruz. Gerçekten çok seviyoruz. Tabii ki video bitmiyor ama bunu önceden söylemek istiyorum arkadaşlar. Çünkü sizi çok seviyoruz gerçekten. Evet. Bu arada arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı ve yorumlara da merak ettiklerinizi yazmayı unutmayın. Her şeyi yazabilirsiniz ama dolandırmak hariç. Bu arada arkadaşlar Adopt Me'de sakın dolandırıcılık yapmayın. Dolandırıcılık yaparsanız biz sizi repotlayız. Ve arkadaşlar şu anda abimizin Robux'ları bitti. O yüzden Robux'u şu an kalmadığı için ama 100 Robux olunca bir grup oluşturacak. O gruba giymeyi unutmayın lütfen.
Evet, unutmayın, gerçekten Penguen haklı söylüyor ama gerçekten hiç Robux'um kalmadı. Yani ya da Golden Goldfish alma seçeneğim vardı. Ben de Golden Goldfish aldım ve bu pengueni sahip olabildim.
Ha evet. Ama arkadaşlar şunu da sakın unutmayın. Dolandırıcılık yapmayın. Aynı zamanda biz size grubu oluşturduğumuz zamanı söyleyeceğiz. Grubu oluşturduğumuz zaman sizlere söyleyeceğiz. Biz sizlere söylediğimiz zaman da o zaman zaten mutlaka grubumuza girmeyi unutmayın. Daha şu an henüz bir grubumuz yok.
Ben bir şeye basıyorum. Aa, evet, otur sen şimdi. Aa, sen hasta ve bana
<laughs> Ay evet, ben de hiç fark etmemişim ya. <laughs>
en hızlı arabayla sana yetişeceğim.
Evet ya. Of, hemen yetişmemiz lazım. Ben de çok kötü hastalandım ya. Hastalandım. Hastalandım.
Gidiyoruz hemen. Gidiyoruz. Aa, bakın en sevdiğim hayvan var orada yani o ne yani bir. Bir de kendi köpeği, bir de
Beni de seviyorsun değil mi?
evet, seni de seviyorum. Sadece arılardan bahsediyorum.
He, ayılardan bahsediyorsan <coughs> tamam.
Sen arı mısın şu anda? Aa, şuradaymış hemen ben.
<laughs> Heyecandan da büyük ihtimalle video çekiyoruz ya. <laughs>
Arı. Sana bir şey diyeceğim. Bence sonu sen sonlandır. Çok güzel olacak bence.
Evet, ben de öyle olmayı <laughs> düşünüyorum. Bu yüzden arkadaşlar benim hastalığımın geçmesi adına like atın bu videoya ve abone olun kanalımıza ve yorumlara da bizim sorduklarımızı lütfen yazmayı unutmayın. Yazarsanız belki <coughs> iyileştim, yaşasın. Ve arkadaşlar unutmayın, benim neslimin tükenmemesi için, yani benim Kerem abinizden git ben dolandırılmamam için ve benim başka bir ele geçmemem için ne olursunuz abone olun. Yoksa ben dolandırılırım ve birisinin eline geçerim ve öyle bir şey olsun asla istemiyorum.
<gasps> Bakın. Bakın birisi geldi. Bu dolandırıcım daha bilmediğim için hemen ben bundan kaçıyorum böyle.
Hey, ama yani öyle de deme yani. Belki dolandırıcı değil. Ama neyse, hadi ben duşa gitmek istiyorum.
Hemen resetlersek daha hızlı giderdik.
Evet, çok hızlı gidebiliriz.
Dur.
Hemen beni çıkar. Tamam.
Neredesin? Ha, buradasın. Dur ilk önce sana yemek yedireyim.
Hadi hemen duşa girelim.
Al bakalım. Ay affedersin, rahat dedim yanlışlıkla. Bir tamam yiyeceğim.
Yam, yam, yam,
Bu arada unutmayın, benim ablamda Right Penguen var. Burada çok
Evet, 917 beğen kanalına abone olun. Daha onun videosu gelmedi ama gelince biz size haber vereceğiz. O zaman abone olmayı unutmayın. Çünkü onda benim ikizim var.
susaymış gibi ses çıkar.
Heh, tamam, çıktım. Oh.
Hadi şimdi gidiyoruz yatağına. İşte. Bak yine yatıyor. Bak neler sesler çıkarıyor bu. Çok merak ediyorum. Ay.
Günaydın.
Günaydın bile değil. Daha gecenin yarısı.
Olsun olsun, kalkayım biz.
Yemek istiyorsan hemen burada bak.
Evet, ben biraz su içeyim ya. Hem canım istediğinden bir ihtiyacım değil. Tamam hadi.
Ay, affedersin. Oh, kafama bir şey çarpıyor. Ne bu? Havalandırma.
Havalandırma.
Hafızama okudum yine. Ay dur. Çok seçtim.
Ben A pozitif kanıyım. Sen?
Şunu. Ben de A pozitif. Bakın şuraya da Beren 900 için yer aldım. Yani
Yani 917 beğenin hayvanı.
şurada da duş var. Mansiyonun sonuncu katı da onun için bir yatak. İki kat. Şuraya bebek gelir diye yaptım. Şuraya da buraya da işim için.
Aşağıda da bizim uyku petlerin uyku yeri var zaten.
Hı hı.
Orası pet odası.
Al sana pet odası.
Evet, evet.
Pet odası. Bak ben dolaba bir şeyler doldurdum. Ne var la baksana.
Aa evet. Oh my god. Bir sürü pet eşyası varmış burada.
Ama şimdi kapatalım, oynamayacağız.
Evet. Bu arada arkadaşlar.
Videoyu bitti.
Evet arkadaşlar, çok uzun bir video oldu biliyorum. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone...
Dur dur. Dur dur. Sen dediğin bitince videoyu sen sonlandırsana. Çok tatlı oluyor da.
Tamam. Evet arkadaşlar, videomuzu artık sonlandırıyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve diğer size açıklamada kanalın açıklamasına yazdığımız kanallara abone olup takip etmenizi ve onların videosuna like atmanızı ve bizim kanalımıza ve videolarımıza like atmayı sakın unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.